Sevgili öğrenciler, herkese merhabalar. Kanalıma ve dersime hoş geldiniz. Bugün sosyal bilgiler dersimizde bir kahramanlık destanı olan milli mücadele konusunu öğreniyoruz. Evet, biliyorsunuz ki bundan yüz yıl kadar önce ülkemiz yurdumuzu elimizden almak isteyen işgalciler tarafından saldırıya uğramıştı. Ancak işgalci devletler ne kadar güçlü olursa olsun milletimiz onlara boyun eğmemiş, milli mücadeleden zaferle çıkarak varlığını korumasını bilmiştir. Bizler atalarımızın bu yazdığı destanı çok ama çok iyi bilmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Milli mücadelenin kazanılmasında Türk milletinin bağrından çıkan kahramanlarımızın payı çok büyüktür. Bu kahramanların başında ya istiklal ya ölüm diyerek milli mücadeleyi başlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk gelir. Hadi gelin şimdi bu önemli konuyu birlikte detaylıca öğrenelim. Kalemlerimiz ve defterlerimiz de yanımızdaysa not almayı unutmayalım. Hızlıca dersimize başlayalım bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önce devletimizin ismi Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı Devleti'nin kurucusu da Osman Bey'di ve ülkenin ismi kurucusu tarafından verilmişti. Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuz tarihinde kurulmuş ve bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanatın kaldırılmasıyla yıkılmış bir devlettir. Evet, yaklaşık altı yüz sene hüküm sürmüştür. Peki saltanat ne demek? Saltanat yönetimde babadan oğula geçen bir sistemin adı. Örneğin padişah tahtı bırakacağı zaman yeni gelecek padişah eski padişahın erkek çocuklarından belirlenirdi. Bu şekilde babadan oğula geçen bir sistem söz konusuydu. Evet, Osmanlı Devleti'nin toprakları bir zaman sonra çok geniş sınırlara ulaştı ve dünyanın en geniş topraklarına sahip bir devlet oldu. Fakat bu kadar büyük toprakları korumak, yönetmek, orada haberleşmeyi sağlamak hele ki o zamanki teknolojiyle çok ama çok zordu. Komşu ülkelerde çıkan ulus ayaklanmaları içerisinde onlarca ulusun yaşadığı Osmanlı Devleti'ni derinden etkiledi. Ve böylece çıkan ayaklanmalar ve işgaller sonrasında Osmanlı Devleti yavaş yavaş zayıflamaya başladı. Evet, düşman devletleri de bunları fırsat bilerek Osmanlı Devleti'ne savaşlar açmaya başladı. Evet, o zamanlar dünyada çok büyük bir savaş meydana gelmişti. Birinci Dünya Savaşı. İçerisinde birçok ülke bulunmaktaydı.
Osmanlı Devleti de kaybettiği toprakları geri alabilmek için bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Evet, bu savaşta savaşan ülkeler iki gruba ayrılmıştı. İtilaf Devletleri ve İttifak Devletleri olmak üzere. Evet, İtilaf Devletleri'nin içerisinde İngiltere, Fransa, İtalya ve Rusya bulunmaktaydı. Osmanlı Devleti'nin de yer aldığı İttifak Devletleri arasında Almanya, Avusturya Macaristan Devleti, Osmanlı Devleti ve Bulgaristan yer almaktaydı. Evet, İtilaf Devletleri, düşman devletleri, İttifak Devletleri de dost devletleri olarak isimlendiriliyordu. Evet, bu şekilde dünyada çok büyük bir savaş meydana gelmişti sevgili arkadaşlar. Evet, içerisinde birçok devletin de yer aldığı Birinci Dünya Savaşı çok geniş bir coğrafyada yaşanıyordu. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti birçok cephede savaşmak zorundaydı. Bunlardan biri de Çanakkale cephesiydi. Sömürgeci Avrupa devletleri Osmanlı topraklarını kendi aralarında çoktan paylaşmışlardı bile. Bu devletlerden İtalya'ya karşı Mustafa Kemal Trablusgarp'ta savaştı ve önemli mücadeleler verdi. Daha sonra Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde de görevler üstlendi. Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli cephelerinden biriydi. Çünkü düşman devletler başkentimiz olan İstanbul'u ele geçirmek istiyordu. Ve müttefikleri yani dostları olan Rusya'ya karşı yardım götürmek için tüm gemilerini Çanakkale Boğazı'na getirmişlerdi. Türk askerinin azim ve kararlılığıyla düşmana geçit verilmedi ve Çanakkale Zaferi on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte kazanıldı. Halk arasında Mustafa Kemal'e göstermiş olduğu başarılarından dolayı Anafartalar kahramanı denildi. Evet, demiştim ya, Osmanlı Devleti birçok cephede savaşıyordu. Çanakkale cephesini kazansa da diğer cephelerdeki yenilgiler ve ittifak kurduğu diğer devletlerin kaybetmesiyle Birinci Dünya Savaşı sonrası savaşı bitiren Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde. Bu anlaşmayla birlikte kendi savunma imkanlarımızı ve bağımsızlığımızı kaybettik. Evet, savaşı kaybeden bir devlet savaş sonrasında imzalanan anlaşmayla nasıl bir sonuçla karşılaşır? Pek olumlu bir sonuçla karşılaşmaz, değil mi? Evet, Osmanlı Devleti de bu anlaşma sonucunda olumsuz sonuçlarla karşılaştı. Evet, anlaşma sonucunda Osmanlı Devleti'nin silahlarına el konuldu. Limanlarımıza, demiryollarımıza, telgrafhanelerimize el konuldu ve haberleşmemiz kesildi. Yurdumuz işgal edilmeye başlandı. Evet, bu şekilde yavaş yavaş yurdumuzu düşman kuvvetleri işgal etmeye başladı ve tüm haberleşmemizi keserek bizim düşmana karşı direnmemizi engellemiş oldular.
Evet, şimdi Türkiye haritamıza bir bakmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Kırmızı renkte gösterilen kısımlar İstanbul ve çevresi İtilaf Devletleri tarafından işgal edildi. Yeşil renkli alanlar İzmir ve çevresi de Yunanlılar tarafından işgal edildi. Turuncu renkte gördüğünüz kısımlar Antalya ve çevresi de İtalyanlar tarafından, mor renkli alanlar da Adana ve çevresi Fransızlar tarafından işgal edildi. Kahverengi olan kısımda Ardahan, Kars, Sarıkamış Ermeniler tarafından işgal edildi sevgili arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal ülkemizin uğradığı bu felaket karşısında ümidini hiçbir zaman kaybetmedi. Geldikleri gibi giderler diyerek işgalcilerin yurdumuzdan kovulacağına olan inancını dile getirdi. Ve doğal olarak işgallere karşı halkımız tepki göstermeye başladı. Kuvayi Milliye Birlikleri yani Milli Kuvvetler oluşturulmaya başlandı. Fakat bölgesel anlamda oluşturulan bu tepkiler düşmanı yurttan atmaya yetmiyordu. Kesinlikle ulusal birliğin ve beraberliğin sağlanması gerekiyordu. Çünkü karşımızda düzenli bir ordu vardı. Bizim de düzenli bir orduya ihtiyacımız vardı. Atatürk düşmanları yurttan atma konusunda da son derece kararlıydı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda milli mücadeleyi başlatmak için Bandırma vapuruna binerek Samsun'a ayak bastı ve böylece milli mücadeleyi yani Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış oldu. Evet, Atatürk milli mücadeleyi başlatmak için Bandırma vapuruyla, Bandırma vapuruyla Samsun'a ayak bastı. Ve böylece milli mücadeleyi yani Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış oldu. Evet, Anadolu'ya ayak basan Mustafa Kemal ilk iş olarak arkadaşlarıyla milli bilinci uyandırmaya çalıştı. Bu amaçla Havza ve Amasya'dan genelgeler yayımlayarak Türk milletine yurdumuzun içinde bulunduğu durumu ve kurtuluş yolunu anlattı. Halktan işgallere karşı protesto mitingleri düzenlemesini ve mücadele etmesini istedi. Samsun'un ilçesi Havza'ya geçerek halkı bilinçlendirmek için genelge yayımladı. Burada mitingler düzenleyerek halkı savaşa karşı birlik olunması yönünde çağrılarda bulundu. Daha sonra Amasya'ya geçerek Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Amasya'da milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek vatanın durumunu ve çözüm yollarını burada anlatmış oldu.
Amasya'dan sonra Erzurum'a geçen Mustafa Kemal burada bir kongre düzenledi. Yani büyük bir toplantı düzenledi. Vatanın bölünmez bir bütün olduğunu burada vurguladı. Daha sonra Mustafa Kemal Sivas'a geçti. Bölgesel çapta oluşturulmuş milli cemiyetleri tek çatı altında toplayarak ulusal çapta milli birlik ve beraberlik sağladı ve düzenli ordu kuruldu. Sivas'tan çıkıp Ankara'ya geçen Mustafa Kemal, Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni Türk milletinin kendi içinden seçerek Ankara'ya gönderdiği vekillerle açtı. Böylece Ankara milli mücadelenin merkezi haline geldi. Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na oy birliğiyle seçilerek milli mücadelenin lideri oldu. Evet, şimdi gelin Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeledeki yolculuğunu kronolojik olarak sıralamaya çalışalım. Evet, Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'dan yola çıkarak on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a varıyor. Samsun'dan Samsun'un ilçesi olan Havza'ya varıyor ve orada Havza Genelgesi'ni yayınlıyor. Havza'dan sonra Amasya'ya geçiyor ve orada da bir genelge yayınlıyor. Amasya'dan sonra yolunu Erzurum'a çeviriyor. Erzurum'da büyük bir kongre düzenliyor ve orada halkı bilinçlendiriyor. Erzurum'dan çıkarak Sivas'a varıyor ve Sivas'ta da Sivas Kongresi'ni düzenliyor. Ve orada, e, milli cemiyetleri tek çatı altında toplayarak düzenli bir ordunun kurulmasını sağlıyor. Sivas'tan sonra Ankara'ya geçerek artık milli mücadelenin merkezini Ankara'ya taşıyor ve orada Büyük Millet Meclisi açılıyor. Evet, bu şekilde Atatürk'ün milli mücadeledeki yolculuğunu kronolojik olarak sıralamış olduk. Evet çocuklar, milli mücadele ile ilgili birinci dersim burada sona erdi. Evet, bu çok uzun bir konu. İkinci dersi de izlemeyi unutmayın sakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.